Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere oldukça faydalı, ücretsiz bir video düzenleyiciyi tanıtacağım. Video düzenleyicimizin adı Microsoft Clipchamp. Bu uygulamayı Microsoft mağazadan indirip kurabilirsiniz. Ayrıca Chrome tarayıcısını da kullanarak bu video düzenleyiciyi kullanabilirsiniz. Şimdi editörü şöyle bir tanıyalım isterseniz. Bu sayfanın linkini de sizlerle paylaşacağım. Windows PC için kullanımı kolay video editörü. Burada çeşitli özellikleri sizlerle paylaşmış. Bu sayfayı mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıda da sık sorulan sorular yer alıyor. Tarayıcıdan kullanabilmek için yukarıda ücretsiz deneyim butonuna tıklamanız gerekiyor. Tıklayalım. Evet, bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Eğer sizi arayüz karşılamazsa ücretsiz bir hesap oluşturmanız gerekebilir. Hesap ayarlarına sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. Ayrıca dil İngilizce ise Settings bölümünden, ayarlar bölümünden buradan dili değiştirebilirsiniz. Burada language olacaktır. Türkçeyi seçebilirsiniz. Uygulamayı Microsoft mağazadan indirip açtığınızda da yine arayüzün aynı olduğunu görüyoruz. Ana sayfa aracılığıyla yeni videolar oluşturabilirsiniz. İsterseniz yapay zeka ile de video oluşturabilirsiniz. Gelin şimdi yeni bir video oluşturalım. Burada en alttan da isterseniz videoyu oluşturabilirsiniz. Artı butonuna tıklayalım. Evet, dikkat ederseniz video düzenleyebilmemiz için bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Eğer bir şablon açarsanız arayüz de buna göre şekilleniyor. Hemen şöyle bir bakalım. Buradan medyayı içeriye aktarabiliyoruz. Kaydetme ve oluşturma yapabiliyoruz. İsterseniz ekranınızı ve kameranızı kullanarak kayıt alabilirsiniz. Sadece kameranızı kullanarak kayıt alabilirsiniz. Sadece ekranı kaydedebilirsiniz. Sesinizi kaydedebilirsiniz. Ve ayrıca metin okuma yaptırabilirsiniz. Burada ayrıca içerik kitaplığı görüyoruz. Bu içerik kitaplığından da çeşitli içerikleri videolarınızda kullanabilirsiniz. Yine burada dikkat ederseniz çeşitli şablonlar var. Bu şablonları da kullanabilirsiniz. Metin var. Çeşitli metinler ekleyebilirsiniz. Geçişler oluşturabilirsiniz. Marka seti var. Bu marka seti premium bir özellik. Ücretsiz değil. Bunun dışında sağ tarafta açıklamalı altyazılar oluşturabilirsiniz. Sesle ilgili çeşitli seçenekler var. Soldurma ayarları, filtre ayarları, efektler, renkleri ayarlama, hız, geçiş ve renk ayarları bulunuyor. Ben videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum. Microsoft Clipchamp ile ilgili bir oynatma listesi hazırlamayı düşünüyorum. Bu oynatma listesi içerisindeki kısa videolardan bu uygulamayı kullanmayı öğrenebileceksiniz. Evet, genel tanıtımımız sona erdi. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.